Öndeki ışıkları kapatmışsın bak. Açsaydım ben de görürdüm buradan. Şimdi üç tane lensi incelemiştik dün, on altı, yirmi üç ve otuz beş milim. Hepsi f iki on altı milim sadece iki sekiz lenslerdi. Bu lensleri incelerken size demiştim ki bir portre çekimi gerçekleştireceğim. Birçoğunuz zaten ben lenslerle çekim yaparken, lens incelemesi yaparken lenslerin portre çekimlerini, performanslarını merak ediyorsunuz. O yüzden bugün Ezgi ile beraberiz.
Merhaba.
İstanbul'da biliyorsunuz birçok model ajansı ile çalışıyoruz fakat İzmit'te bulurken zorluk yaşıyorduk. Bugün Ezgi ile beraber bir çekim gerçekleştireceğiz. Bakalım nasıl bir deneyim. Ne? Abi sürekli işaret yapıyorum, benim kafam karıştırıyorum bir şey söyleyecekmiş gibi. Ben bir şey eksik mi anlattım acaba?
Ne? Bir fikrim yok.
Ezgi'nin de hiçbir şeyden haberi yoktu bu arada. Sadece fotoğraf çekeceğiz dedik ve geldi. Dur bir bakayım. Hemen açıya bakacağım. Aslında gözlüğü çıkartalım. Gözlükte ben çok fazla yansıyorum. Hani başka bir gözlük sende var mı? Yok. Ben onun birazdan ışığını da açalım. Ben kayıtlı olup olmadığını anlamıyorum. En azından bakarken görürüm. Aslında şu güzel. Ama burada yapabilir misin bu pozu? Şu öne gelsen yaparsın bak. Şu an yirmi üç milim. Aynen iki dakika şeyi çıkartabilir misin? Ceketini bir çıkar, bir de öyle görelim. Nasıl olacak? Dur bakayım biraz da şeye geçeyim. otuz beşe geçeyim. otuz beş neydi? F iki. otuz beş de F iki. Şimdi bu lensleri almamdaki temel sebeplerden bir tanesi hepsinin V R lens olması. Şu an yağmur yağarsa diye bir sıkıntımız yok. Çünkü hepsi V R olduğu için yağmur yağsa da dayanıklı. on sekiz F ikiyi almış olsaydım o yağmurla, yağmurla, yağmura dayanıklı değildi. Bu da böyle bir detay. Aslında ışık daha homojen ya. Bu da ayrı bir güzel duruyor. Tamam. Şuraya gelir misin aynı şekilde? Biraz daha kafanı kaldırır mısın? Aynen. Şu skate parkta tanıdık çocuklar olsaydı sen böyle otururdun üstünden zıplarlardı falan. Öyle acayip şeyler yapardık da. İşte bizim tanıdıklar yok. Onlar her gün buradaydı.
Şey yapardım, gözlüğümü takardım, saçımı toplardım, onlar şey ben böyle sigaramı yakıyordum falan.
Yazayım mı acaba? Gelir mi?
Çok havalı olmaz mıydı?
Şu şeye gidelim. Duvara. Bunlar burada dursa bir şey olmaz herhalde ya. Olmaz değil mi? Olsa zaten görürüz. Baksana her yer açıklık. Senin çantayı yakın alalım da. Yürü. Ben arkanı dön deyince dön. Dön. Aslında şu çıkar. Aa nasıl? Bunlardan bir iki tane çıkar bence. Bir iki tane iş yapan var. Serbestsiz abi, lens deniyoruz şu an. Hatta inceliyoruz. Denemek bile değil. Yani denemenin bir adım öncesi. Dur bekle bakayım, sen öyle dur. Bu açıya bakacağım. Arkadaki camlı açıya. Sen şimdi bana doğru yürü. İçerek yavaş yavaş.
Evet. Netleme hızı muhtemelen yavaşta, bayağı geç geldik. Ama güzel oldu aslında, fena da olmadı yani. Bunu da şey kapağı yaparım, YouTube video kapağı yaparım. Ya benim çok güzel bir gözlüğüm vardı, simsiyah. Bir de biz fotoğrafta böyle camlarda falan yansımayalım diye hem siyah giyiyoruz hem de gözlüklerimize yansımaz camlı falan oluyor. Yanımda olsaydı sana bir verirdim, hiçbir şey görünmezdi, zifiri. Arabaların karartma camları gibi. Ama bak şu bayağı güzel oldu. Aynen, netleme hızımız yavaştaymış. Hızlıyı aldım. üç, iki, bir. Güzel oldu. Aslında güzelmiş burası. Dur bakalım. Bir adım öne gelir misin? Gel gel, bir tane daha gel. Biraz daha başına eğ. Bekle. Arkamda bir şey yok değil mi? Düşmeyeyim. Aa, çok iyi oldu o. Ben o yüzden başına eğ dedim. Başına önce gözünün altında gölge çıktı. Cool bir poz oldu. Birazcık indirir misin? Güzel oldu. yirmi üç milim f iki benim şu ana kadar çektiğim lenslerden en keyif aldığımda. otuz beş bir tık dar geldi, on altı biraz geniş geldi ve on altı aynı zamanda iki sekiz olduğu için de çok hoşnut olmadım. Senin elin bayağı titriyor bu arada. <laughs> Görüntü nasıl acaba? otuz beşe zoraki geri dönüş yapıyorum. Çünkü tele lenslerimiz f ikide daha güzel alan derinliği verir. Yine bak f iki olan bir sürü lensler arasında on altı milim daha az alan derinliği verirken otuz beş milim daha çok alan derinliği verir. Skate park diye geldik ama bu kırmızıyı bulmamız iyi oldu ya. <laughs> Çok iyi denk geldi yani. Ben unutmuştum burayı. Ayağını şuraya getirir misin? Heh. Madem skate park niyetine geldik, gidelim skate parka. Biz o kadar o gün setle geldik. Güvenlikler bir şey dememişti. Şimdi zaten bir şey demezler diye düşünüyorum. Sen ayakta duracaksın ya da oturacaksın şu köşeye. O da senin arkandan zıplayacak. Şurada, hayır hayır burada. Buraya diyorsun değil mi? Burada otursa sen sen pozunu vereceksin burada. O a, senin arkandan, yani üstünden zıplıyormuş gibi yapacak ama arkandan geçecek. Oğlum sen <laughs> ne? Berkay atlıyordu. Berkay'la biz kaç kere yaptık? Ha tamam, okey.
Değil ki yani.
Ha? Dur bakayım, ben genişi takayım bari. Gözlüğü takma, biz çıkıyoruz. Bekle, dur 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 dur.
Ha, gerek yok, gerek yok.
Tamam gel gel. Aha geliyor. Patenci işte, daha çok yükseliyor.
Gel. Korku var mı? Ah be, bir tık daha yakın. Çok ufak farkla kaçırmışız. Yo. Ha. Bak bir şey diyeceğim. Sen burada otursan kirlenmiyor üstün bu arada, rahat ol. <laughs> Sen burada otur, o buradan zıpla. Okey mi? Çünkü oradan çektiğim zaman havada olduğunu gösteremiyorum ama buradan oturursa, sen oradan zıplarsan yaparım. Onlar kaysın, sen hazır olduğunda söyle, Ezgi sonra otursun. Sen bekle şimdi. Hadi bakalım. Aa. Oğlum bu ufaklar çok iyi lan. Gördün mü hareketi? Bak bak bak, geliyor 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 geliyor. Biraz daha öne gel. Gel. Aa. Bakacağım. Yani not bad. Bir daha, bir daha. Gel. Oo. O bir şey yapmadı, ben yaptım. <laughs> Ya şeyi de aslında hiç sevmiyorum biliyor musun? Böyle sigara çok büyük bir ürünmüş gibi gösterilen fotoğraflar benim hiçbir zaman şey olmuşumdur böyle. Ya aman ne kadar klişe falan olmuşumdur ama demin çektik. Niye bulamadım çünkü aklıma bir şey gelmedi. Bak yine çok güzel içiyor.
Kurtarıcı.
Hani kırmızı saçlı haber yine çekebiliriz. Ama bu sefer eleştirdiğim şeyi yapmış olduğumdan ötürü bir vicdan azabı yaşıyorum. Ama ne demişler? İmamın dediğini yap, yaptığını <laughs> yapma.
Ne demişler? Ayağını yorganına göre.
Gel, gel şurada durur musun? Ne bu, Tatar mı, Türkmen mi, Özbek? Çok gittin. Gel. Ha? Ne oldu, ben neye güldün sen? Etrafında dönsene. Abi soralım. Kardeşim sen nerelisin? Hayır, Tatar. Kandıra mı? Oğlum tamam Kandıra da. Kanka şimdi dönebiliyor musun etrafında? Ha, aynen. Tamam dur. Sen devam edebilirsin. İstediğim gibi olmuyor. Ya abi şu poz nasıl bu kadar popüler oldu ya?
Ne?
Şu tuvalet yapıyor pozu, affedersin de yani.
Şey, Kendall Jenner çekti ondan.
Çok çirkin değil mi ama? Hani kimseye yakışmıyor şu poz ya. Bak şurada hani bir tık belki de bu. Ya. Daha yakın.
Kendime mi?
Ay bana. Elleri biraz daha yakın birbirine. Heh. Bekle bir dakika.
Aa, bu güzel oldu. Doğaçlama çıktığımız bu çekimde ben pozlardan yeteri kadar memnun olsam da hani biraz daha bir şeyler çekmek için, hani incelemeyi biraz daha detaylandırmak için bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Tamamen random takılıyoruz. Elimizden geldiğince böyle sağda solda bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Aslında çok planlı çıkmadık. Hani tamamen doğaçlama çıktık. Ezgi çıktı geldi, Selim çıktı geldi. Öyle bodoslama bir çekim gerçekleştirdik. Eğer pozlardan memnun olmayan varsa gelsin daha iyisini kendisi yapsın kardeşim. Oğlum ben de tüm herkese laf yetiştiren YouTuber olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aynen bu arada artı bir yani.
Ben bu arada hiç böyle bağlamayı beklemiyordum. Gayet tatlı bir şekilde başladım. Konuşurken birdenbire atara bağladım. Ben de hani o geçişi hissedemedim.
Evet.
Nasıl oldu birdenbire?
Dolmuşsun sen be. Ne diyorsun ya?
Bir dakika, biz bunları inşallah rav çekiyoruzdur.
Rahattır ya senin senin gibi adam.
Rav rav aynen okey. Şunu yapalım mı? Gel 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 lan. Oğlum adam eziyordu seni ha. Kayıyor mu burası? Vallahi kayıyor ha. Durulmuyor ki.
Tutunurum.
Aa çok güzel buradan çekmek.
Ha. Ama bak. <laughs> Kayıyor değil mi? Ha, ayağını mı dayadın?
Ha, ama ayağım.
Mantıklı. Aslında güzel olacakmış. Ya aslında güzel de ya. Çok da çirkin değil pozun. Çirkin mi acaba? Uzaktan mı güzel görünüyor? <laughs> Allah Allah, netleyememişim ya. Ha, bir bölü ellide çıkarsan netleyemezsin tabii Ömer. Lensleri hiç anlatmadık değil mi? Sen bunu söyledin bana, ben farkındaydım. Ama on altı, yirmi üç ve otuz beş milimlerimizi dönüşümlü olarak kullandığım için hani zaten fotoğrafların altına hangisinin hangi milim, hangi lenste olduğunu tüm eksik bilgilerini fotoğrafların altına ekleyeceğim. Hatta şöyle bir güzellik yapacağım bu çekimde çektiğim ne? E böyle yapayım.
Ya bana bakma.
Bu çekimde çektiğim bütün fotoğrafları, tabii ki seçtiğim fotoğrafların hepsini raw, raw ve ham halini açıklamalar kısmındaki linke ekleyeceğim. Hadi bakalım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Fotoğraflar hakkındaki fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Buradan Ezgi'ye ve Selim'e teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. İstiklal Marşı ve kapanış. Na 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 na.